Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşlerim analiz çekiyoruz. Kardeşlerim analiz derken yani fragmanlarda anlamadığınız yerleri size falan anlatacağım. Bakın ilk defa video girişim güzel oldu. Bak bir like atın ya. İşte neyse. Fragmanda anlamadığınız yerleri ben size anlatacağım. Ve bu fragman bayağı üzücü fragmanda, hemen başlayalım.
Sizden olur. Yani yakışıyorsunuz ha.
Evet, Asiye burada dedi ki sizden olur, yani bunu duymayan var mı bilmiyorum ama sizden olur dedi. Yani Ömer'le Süsen arası iyileşmiş ve Ömer'le Süsen orada gülümsedi. Demek ki Süsen'le Ömer barıştı ama bir önceki bölümde Ömer hayal kırıklığımsın demişti. Böyle dediği için yani bir süre tartışmış olabilirler. Neyse devam edelim.
Dünyanın 8. harikası ya.
Buradan hiç halt anlamadım.
Canım benim.
Ve Ömer ne Ömer ya? Oğulcan'la Harika'nın arası hala çok iyi. Yani daha da çok birbirlerini tanımış gibiler yani. Neyse devam edelim. Ne olur.
Acaba sonunda kavga etmeden bir parti bitireceğiz mi? Ben en çok onu merak ediyorum.
Aybike seyircilerin iç sesi oldu vallahi, yemin ediyorum. Neyse devam edelim.
İstanbul'dan gidiyorum.
Cemile İstanbul'dan gidiyorum dedi. Yani Ömer'lerin kümesinde bir süre kaldıktan sonra orada kalmaması gerektiğini düşünüp gitmiş olabilir ve bu sahneye gerçekten çok üzüldüm. Tolga çok delirdi, yemin ediyorum. Tolga bu şekilde bağırıp partiyi basıyor ve Tolga daha da çok deliye dönmüş. Bunu da buradan anlayabiliriz. Devam edelim.
Hepinizi geberteceğim.
Ya şöyle gerçek hayatta birine böyle yumruk atsan var ya. Neyse devam edelim.
Cemile senin yüzünden gitti, duydun mu?
Evet, Cemile senin yüzünden gitti dedi. Demek ki Ömer Cemile'yi evde Tolga hakkında konuşmuş veya bir önceki bölümden anlatılan şeyler yüzünden böyle düşünüyor olabilir ve gerçekten doğru söylüyor.
Şimdi sırası bende.
Sonra Asiye tuvalette ağladığını görüyoruz. Asiye'nin ağlama sebebi yani çok belli değil ama şu sebepten dolayı ağlaması gerekiyor. Cemile onun yurttan arkadaşıydı. Yurtta çok iyi vakit geçirdiler. İşte Cemile'nin gittiğine üzülmüş olabilir. Hani orada o şekilde ağlıyor ve devamını izleyelim.
Oğlum yangın var. Nasıl yok?
Ve sonra yangın var dediler. Oraya anda Ömer içeriye atladı ve Asiye'yi şu an böyle görüyoruz. Demek ki Asiye dumandan etkilenmiş. Bir sonraki bölümde neler olacak? Onu da bir sonraki bölüm izleyeceğiz. Fragmanların analizinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Tabii yorumlar açık olursa. Hadi görüşürüz.